Fransa, Almanya ve Hollanda kullanım süreleri bir yıl olan domuz gribi aşılarının bir bölümünü başka ülkelere satarak elden çıkartma telaşına girdiler. Fransız hükümetinin domuz gribine karşı 94 milyon doz aşı satın alması siyasi krize neden olurken, muhalefet partileri yapılan bu yüksek harcamanın hesabının sorulması için bir soruşturma komisyonunun kurulmasını istedi. Gelecek için ders çıkartmak ve kararların nasıl alındığını bilmek üzere parlamentoda bir soruşturmanın gerekli olduğunu belirten Sosyalist Parti, hükümetin ilaç şirketlerinin oyununa gelip gelmediğini sordu. Domuz gribiyle mücadele çerçevesinde 675 milyon euroluk aşı alan Fransa, bu aşıların 9 milyonunu Dünya Sağlık Örgütü'ne, 300 binini de Katar'a sattı. Mısır'la 2 milyon dozluk aşı satımında anlaşan Fransa'nın Meksika, Bulgaristan, Romanya ve Ukrayna ile de görüşmeleri sürdürdüğü belirtildi. Nüfusu 65 milyon civarında olan Fransa, elindeki domuz gribi aşılarının 70 milyon dozunu bir an önce satarak eritmeyi hedefliyor. Fransa'da yürütülen aşı kampanyasına rağmen sadece 4 milyon 600 bin kişinin aşı yaptırdığı kaydedilirken, Fransa'da gribe karşı aşılama kampanyasının maliyetinin 1,5 milyar euroyu aştığı belirtiliyor. Yaklaşık 50 milyon doz aşı satın alan Almanya'nın da elindeki aşıların büyük bölümünü elden çıkartmak için Kosova, Moğolistan ve birçok ülkeyle görüştüğü belirtildi. Hollanda ise elindeki 34 milyon doz aşının 19 milyonunu satarak kurtulmaya çalışıyor. 24 milyon doz aşı satın alan İtalya'da sadece 800 bin kişi aşı yaptırırken, İspanya'da satın aldığı 13 milyon doz aşının ancak küçük bir miktarını kullanabildi.